Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size evde nasıl kolay tavuk dürüm yapılır onun tarifini vereceğim. Gelin hep beraber yapalım. Arkadaşlar, ısıttığım ve içini yarım çay bardağı kadar sıvı yağla yağ, yağladığım tavama tavuklarımı alıyorum. Yaklaşık sekiz yüz gram kadar. Üzerine şimdi tuzunu ekliyorum. Evet, bu şekilde tuzuyla yağıyla etimizi güzelce kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, tavuğumuz suyunu güzelce çekti. Şimdi baharatlarını katmaya geldi sıra. Evet arkadaşlar, salçamızı biraz fazla oldu galiba, şunu alalım. Salçamızı sulandırıyoruz. İyice eziyoruz hani topaklı kalmasın. Tekrar aldığım suyu boşaltıyorum içine. Yarım bardak su ilave ettim. İkişer çay kaşığı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pul biberim, kekiğim ve karabiberim var. Bunları da salçamız ve suyumuza karıştırıyoruz. Şimdi bu karışımı pişmiş olan tavuğumuzun üzerine gezdiriyoruz. Arkadaşlar, sosumuzu üzerine döktük. Sosumuz iyice karışıp etimizle birbirini çekene kadar pişiriyoruz. Şöyle bir iki dakika kadar pişecek. Sonra kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tavuğum çok güzel bir şekilde pişti. Mükemmel bir e, lezzeti var. Denemenizi tavsiye ederim. Pişti ve şu an kapatıyorum arkadaşlar.
Altını.
Etimiz pişti. Ben de etim pişerken yeşilliklerimi doğradım, hazırladım. Şimdi ekmek arası yapmaya geldi sıra.
Maydanozumuzu, marulumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Sonra mor lahanamızı, domatesimizi ve son olarak da soğanımızı ilave edip tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Bu tür videolarımızın devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.